Taha Suresi 135. Şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, herkes gözetlemektedir. Siz de gözetleyip durun. Şimdi bak, İttihat-ı İslam olacak mı? Mehdi çıkacak mı? İsa Mesih zahir olacak mı değil. Herkes gözetliyor değil mi şu an?
Evet.
Allah ne diyor? Herkes gözetlemektedir. Çünkü dinsizler de dindarlar herkes gözetliyor şu an. Siz de gözleyip durun diyor Allah. Ateistlere. Sonunda dümdüz, dosdoğru yolun sahipleri, yani Mehdi ve şakirtleri, İsa Mesih ve talebeleri kimlermiş ve doğru yola ulaşan kimlermiş pek yakında öğreneceksiniz. Ebced'i kaç biliyor musunuz? 2023.
Maşallah.
Sonunda dümdüz, dosdoğru yolun sahipleri kimlermiş ve doğru yola ulaşan kimlermiş pek yakında öğreneceksiniz diyor Allah. Biraz bekleyin diyor. 2023. Herkes gözetliyor Allah bak, herkes. Hakikaten herkes gözetliyor. CIA'de gözetliyor, Rusya'da gözetliyor, Türkiye'de, İslam alemi de, George Bush da, hepsi.